Merhaba arkadaşlar. Bugün Atlas Mini dedektörümüzle birlikte, alan taramamızla birlikte bir ana geldik. Şöyle size yeri göstereyim. Şurada iki tane sütun bulmuş abimiz. Şunu şuradan çıkarmış. Şu taşların altından. Bize video öncesinde neyi nereden şey yaptığını söyledi. Bu taşlar burada belki diyor yüz elli yıldır, iki yüz yıldır ben bildim bileli var diyor. Ben de dedim ki abi bu iki yüz yıllık bir şey değil. Belki iki bin üç bin yıllık bir taş dedim. Burada da biz video öncesinde incelediğimizde şurada bir mezar gözüküyor. Şu evin altında doğru. Diğeri de şuralarda gözüküyordu. Şimdi size videoda hem onu göstereceğiz hem de abimize tekrardan yeri göstereceğiz. Biz şu an burada baktığımızda mezarın hediyesi de gözüküyordu. Şimdi biz abimize öncelikle o hediyeyi de bulmaya yardımcı olacağız. Sonrasında da mezarın içinde herhangi bir şey var mı? Mezar nerede olduğuna bakacağız. Ona göre artık yandaki evle anlaşıp size de buradan şöyle ben makinenin kolaylığını bir kez daha göstereyim. Bakın arkadaşlar. Herhangi biri geldi mi şu şekilde. Şu şekilde de kurulum mevcut. Ya da hiç olmadı şöyle de yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir modülü var. Yani tamamen arazide sağda solda dolaşarak bu cihazı kullanabilirsiniz. Ben şurayı açmak istemediğim için biraz zorlandım. Şöyle paçamızın altına takabileceğimiz bir cihaz. Ben şu an size şöyle göstermek amacıyla şey yapıyorum. Bunu takıyorsunuz. Geliyorsun telefona, uygulamayı. Kol ile arama yaptığımız için kol ile aramanın şeylerini de göstereyim. Şöyle gerçek zamanlı tarama pointer özelliği de mevcut. Biz şu an kolsuz olarak bakıyoruz ayağımıza taktığımız için. Abi arazideyken tak ayağına, koy paçanın içine. Gel yeraltı taramasına. Yürüye yürüye git dolaş. Hiç kimse sen burada ne yapıyorsun diyebilecek şey yok. Şu an ben iki şeyde bakıyorum. bir yirmi dört yirmi şeklinde yapıyorum. Şuradan ayarları mevcut. Adım mesafesi. Ben altmış santim olarak yapıyorum. Yani yüz santime kadar gidiyor. Şöyle. Benim adımım altmış santim. Ayağı büyük olan varsa adımı şey yapabilir.
Evet.
Sonra şuradan yürüme stilini, yönünü belirtiyoruz. Biz yönümüzü ayarladık. Şu şekilde ben buraya iki taramada bakacağım. Siz tek tarama dümdüz ilerleyebilirsiniz. Yani ya da bakacağınız yere göre ilerleyebilirsiniz.
Hem abimize yerimizi göstereceğiz. Şu an kalibrasyonunu tamamladım. Şuradan arkadan başlıyorum. dört yirmi derinlik, bir yirmi genişlikte iki sefer, yani toplam iki yüz kırka göre bakacağım. Şu an ilk örneğimi aldım. Sonra ikinci, ikinci seferde de bakın zaten şu taşların doğal olmadığını, yani sonradan geldiğini gelmediğini görüyorsunuz. Evet. Şöyle arkadaşlar, şu köşede, şu uçta bir tane malzememiz mevcut. Şurada da dediğim gibi şuradan tam bir giriş mevcut. İki oda arasına. Odanın bir tanesi burada. Diğeri de şurada. İki tane mezarımız mevcut. Gördüğünüz gibi üç seksen derinlikte burada bir iki tane mezar gözüküyor. Şöyle de şeyden bakabilirsiniz. Hatta aradığınız şeyleri sonrasında kayıtlı taramalara geldiğinde otomatik olarak kayıt oluyor. Yani sonrasında tekrar inceleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde burada da görebiliyorsunuz. Şimdi biz burada bir malzeme daha gözüküyordu. Onu da cihazımızla birlikte şöyle abimizin de hem içi rahat etsin. Mezarları gayet, bir tanesi şurada, tam şurada, diğeri de şurada. Zaten görüyorsunuz kayaları. Şöyle şu iki arada da, yani tam bunun altında havalandırma, muhtemelen burası havalandırma olarak kullanılmış. Bu da diğerinin havalandırması olarak kullanılmış. Bu ikisi arasındaki havalandırmayı burası yapmış.
Evet.
Şimdi ben cihazımızın diğer özelliğine geçiyorum. Şimdi şuradan kol ile taramaya geldim. Gerçek zamanlı tarama yapıyorum. Şu şekilde başlattığımda cihaz sabit tutmamız gerekiyor. Bir dakika. Şu şekilde bakın.
Yerin analizini yapıyor. Bakın derece gittikçe bak, içi dolu. Bayağı dolu. Şuna bak. Şimdi boşluğuna bakalım.
Evet, sonra vuruyor.
Şöyle geriye doğru geliyorum. Girişi burası. Şöyle çıktık şu an. Adım attıkça boşluğa doğru ilerliyoruz. Şurada ilerledikçe boşluk derecemiz artıyor. Ve zaten şuraya geldiğimizde de bakın içinin dolu olduğunu görebiliyorsunuz. Biz şimdi diğer hediyesi var mı ona bakacağız. Şöyle bakın, sabit, sabit, sabit. İki şey arasındaki şöyle geriye adım attığımda
Hı.
fulleniyor. Tam şuradan bir hediyesi mevcut. Derinliği zaten şuradan ben inceliyorum arkadaşlar. Şeye göre. Biz buraya zaten daha öncesinde de tekrardan baktık. Makinemizin pointer özelliği de mevcut. Ve ayrıca dedektörümüzle de kontrol ettik. Burada bir hediyesini gördük. Bizim amacımız abiye iki mezarın olduğu yeri göstermekti. Ve size de bunu göstermekti. Zaten şeyi görüyorsunuz, havalandırmayı çıkan sunağı görüyorsunuz. Şimdi biz buraya bir şöyle makinenin hemen şey olduğunda gösteriyorum. Biz buraya bir hemen hızlı bir şekilde bir tarama gerçekleştirelim.
Nereye açacağız? Buradan mı?
Evet.
Hemen havalandırmanın yanı.
Genelde hediyeler zaten şeyde oluyor. Havalandırmanın çevresinde oluyor. Ya da içinde.
Arkadaşlar bu cihazla birçok yer keşfettik, açtık. Bu cihazla biz mezarın yerini tespit ediyoruz. Diğer cihazımızla da ve bu cihazın yardımıyla da mezarların hediyesini buluyoruz. Mezarları da sonrasında izin alarak izinli bir kazı yöntemiyle sahiplerine söyleyip açıyoruz. Burası da abimiz gerekli izinleri alıp buradaki iki mezarı izin alarak açacak. Biz abimizle birlikte dur dur dur.
Odur. Oo.
Biz abimize <laughs> hediyesini bulduk. Ama ney?
Bu nedir?
Bilmem ki.
Görmedim hiç böyle bir şey.
Tılsım mılsım olabilir. Dikkat et de.
Bir dakika bekle bir şöyle.
Bir dikkat et. Büyü falan mı var ne?
Değil lan, olabilir de lan.
Ses geldi de ondan.
Böyle büyü de olur değil mi? Oğlum hakikaten lan. Ha?
O içinde bir şey var, içinde bir şey.
Abi çıkmasın böyle bir şeyler ya. Ha? Malzeme bulacağız diye. Buradan
Bak, İçinde bir şeyler var ya.
kadın saçı bilmem ne büyü bulmayalım. Oo değil değil büyü değil.
Ohohoho.
Değil. Değil değil.
Ben ne dedim? İki tane mezar var burada dedim.
Evet.
İki mezar, iki hediye ha.
Evet abi. Ee, bir dakika.
Açsana bir. Ne o? Kadeh mi?
Abim gelir şimdi, kadehleri burada.
Uf.
Oy.
Ben dedim sana, ben dedim.
Nasıl sevinir ama değil mi?
Abimize burada boş yollamayacağız dedim. Var mı başka bir şey?
Başka bakacağız birazdan. Abi bir kendisi de görsün bunları.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine boşuna bir emek harcamadık.
Başka büyü yok.
Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Gel gel abi gel.